Mütedeyyin yaşam biçimiyle seküler yaşam biçiminin yirmi üç yıl önce başlayan flörtü sosyal felaketle sonuçlandı Türkiye'de. Kızılcık Şerbeti'nin sezon finali gibi bu. Bu en son holdingçi arkadaşlar da işte böyle. Show T V'nin falan sahibi. Kendilerine medya verilirken, kendilerine özel okul zinciri verilirken, kendilerine üniversite verilirken, kendilerine enerji şirketi verilirken ben eminim gevrek gevrek gülümseyerek hamdü senalar olsun diyorlar. Öyle değil mi? Halbuki gidişatı ve başlarına geleceğini görmek için kendi kanallarında Show T V'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti'ni seyretmeleri yeterliydi. Öyle. Malları alırken hamdü senalar olsun. Şimdi oldu işte. Peki bu işler nasıl oluyor da böyle oldu? Yani Türkiye nasıl bu kadar kolay bu hale geldi? Nasıl oldu da tıpkı Kızılcık Şerbeti dizisi gibi oldu Türkiye? Bakın bunun bugüne dair çok önemli bir sebebi var. Bugün günlerden ne? on iki Eylül. Hatırlamamız gerekiyor. on iki Eylül iki bin on tarihindeki yetmez ama evet referandum. Hatırlamamız gerekiyor. Bugün Türkiye niye bu hale geldi? Böyle geldi. Bakın iki bin on yılının üzerinde çok çok önemli durmak gerekiyor. C H P'deki Guguk Kuşu operasyonu ne zaman başladı? Yani C H P'yi yeniden dizayn eden, bu hallere sebep olan manevi suikast kaset meselesi ne zaman patladı? iki bin on yılında. Bu tetikçi The Taraf gazetesi Fatih Camii bombalanacaktı manşetini ne zaman attı? Türk Silahlı Kuvvetleri mermi bile sıkmadan imha eden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Balyoz kumpasının iddianamesi ne zaman kabul edildi? Türkiye'nin bugünlerdeki komuta kademesini oluşturacak olan kurmay subaylar, generaller, amiraller ne zaman tutuklandı? Yani T S K'ya ne zaman balyoz indi? iki bin on yılında. Kozmik Oda'ya ne zaman girip göz göre göre soydular? iki bin on yılında. Hakan Fidan ne zaman MİT müsteşarı oldu? iki bin on yılında. Bunlarla eş zamanlı olarak ilk P K K açılımı ne zaman yapıldı? Yandaş şarkıcıları, türkücüleri toplayıp ne zaman açılım borazanı yaptılar? Anayasadaki Türk vatandaşlığı tanımının değiştirilmesi karşılığında, özerklik vaadi karşılığında P K K güya ilk ne zaman ateşkes ilan etti? iki bin on yılında.
Türkiye'nin tüm dış politikasını ipotek altına sokan o Mavi Marmara feribotu, İsrail baskını ne zaman oldu? iki bin on yılı. iki bin on yılına dair ben eminim ileride çok sayıda kitap yazılacak, çok sayıda belgesel çekilecek. Çünkü Türkiye'yi bugünkü hale getiren en kritik yıldır iki bin on. İşte o iki bin on yılının on iki Eylül günü bir başka çok çok önemli gelişme vardı. Neydi o? on iki Eylül iki bin on tarihinde. Ne yapıldı? Güya on iki Eylül darbesinin rövanşını alıyoruz ayaklarıyla anayasa referandumu yapıldı. Fethullah Gülen te okyanus ötesinden sesleniyordu. Vaazında mesaj veriyordu. Ne diyordu? İmkan olsa mezardakileri bile kaldırıp evet oyu kullandırmak lazım diyordu. İkinci Cumhuriyetçiler, bu A K P şakşakçıları ne diyordu? Yetmez ama evet diye slogan icat etmişler. Yetmez ama evet diyorlar. İbretle hatırlamamız lazım iki bin on yılını. O ikinci Cumhuriyetçilerin, o A K P şakşakçıların sonra ne hale geldiğini görmek için hatırlamak lazım. Türkiye öyle bir dakikada olmadı yani bu <laughs> Kızılcık Şerbeti. iki bin ondan başladı. Yetmez ama evet kampanyasını o zamanlar A K P milletvekili olan milli futbolcu Hakan Şükür başlatmıştı, hatırlarsın. Ülkemizin geleceği için evet diyorum diyordu. Bunu diyen Hakan Şükür, milletvekili olduğu A K P iktidarı tarafından terörist ilan edildi. Evet. Yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Kızılcık Şerbeti dizisi gibi oldu. Hamdü senalar olsun falan derken hayatı kaydı. Gazeteci Nazlı Ilıcak, yetmez ama evetin en büyük destekçisiydi. Öyle değil miydi? Tahakküm edici havadan kurtulmak için evet diyeceğim diyor. Ergenekon kumpasının savcısıyla böyle kar topu oynarken poz falan veriyor. Bunları yapan Nazlı Ilıcak o evet dediği anayasayla, yani tahakküm edici havadan kurtularak tutuklandı. Evet, hapse atıldı. A K P şakşakçılığı yapmak için televizyona türban takarak çıkıyordu. Fransız türbanı taktım falan diyordu. Hayatı kaydı. Ahmet Altan, Altan biraderlerden Ahmet Altan. Evet başlıklı makaleler yazıyor bu tarafta. Evet çıkması için adeta çırpınıyordu. Evet çıkmasını ümitle bekliyorum. Çünkü bu evet zalim bir sistemin temeline şahmerdan gibi vurup o temeli kıracak diyordu.
Bunları yazan Ahmet Altan, yani zalim sistemi yıkıyoruz falan diyen Ahmet Altan A K P iktidarında hapse atıldı. Mehmet Altan kardeşi gibiydi. Hayır diyenleri ayıplıyordu. Hatırlamamız lazım. Ne diyordu? Toplum ikiye ayrılmış. Evet mi diyeceğiz, hayır mı diyeceğiz? Ayıp bir şey diyor. Bu anayasanın bugüne kadar değiştirilmediğine isyan etmeliyiz diyor. Hayır diyenleri ayıplıyordu. Hayır diyenleri ayıplayan Mehmet Altan evet dediği için hapse atıldı. İkinci Cumhuriyetçi gazeteci Şahin Alpay bin kere evet diyorum diyordu. Evet, hapse atıldı. Dinci Ali Bulaç, hayır diyenler aslında askeri darbeye evet demiş olurlar. Demokrasi adına evet diyordu. Demokrasi adına hapse atıldığı yetmediği gibi askeri darbeye, darbe girişimine sebep oldular. on beş Temmuz. Ülkücü Mümtazer Türköne, hayır diyenleri darbe yanlısı olmakla suçluyordu aynı. Bu berbat statükoyu tarihin çöp sepetine atmakta geç bile kaldık diyordu. Tarihin çöp sepetine atıldı, hapse atıldı. Profesör Baskın Oran, yetmez ama evet yazılı tişört giyiyordu ya. Sokakta bu tişörtle geziyordu. Yetmez ama evet. Anayasa ne kadar değişse o kadar sevaptır diyor. Tayyip Erdoğan demokrasi kahramanıdır diyor. Bunları söyleyen aynı Baskın Oran bin pişman oldu, bin pişman. Hayatımda Türkiye'nin bu kadar bataklığa saplandığı bir dönemi görmedim falan demeye başladı. Ama işten geçti. Demokrasi kahramanı böyle olur. H D P, bugünkü DEM Partisi'nin o zamanki ismi H D P, referandumda sandığa gitmeme kararı aldı. Güya protesto ediyorlar. Aslına bakarsanız güya böyle referandumu protesto ayaklarıyla hayır demiyorlar. Hayır dememek için, hayır dememek için referandumu protesto ettiler. Aslında A K P'nin değirmenine su taşıyorlar. Selahattin Demirtaş bu A K P'ye verdikleri örtülü desteği böyle güzel laflarla ambalajlıyor. Ne diyordu? Evet veya hayır çerçevesine sıkışmayarak Türkiye'de başka umut var demek için boykot ediyoruz diyor. Evet. Gördü umudu, hapse atıldı, kaç yıldır yatıyor, kaç yıldır yattığını artık kimse hatırlamıyor. Murat Belge mesela, A K P'nin akil adamı. Yetmez ama evet'i savunurken Atatürkçülere hakaret ediyor. Ne diyordu? Merkezinde Kemalizm'in yer aldığı cephe sırf hükümete duyduğu nefret nedeniyle hayır diyordu. Ne? Bunun için hayır dediğimizi iddia ediyor.
Aynı Murat Belge'de kısa sonra sonra ne oldu? Jeton düştü. Ne dedi? Doğrusu ben kendime kandırılmış hissediyorum dedi. Yapma ya. Elim kırılsaydı da oy vermeseydim diyecek halim yok ama bizim desteklediğimiz adam uydurma bir Tayyip Erdoğan'mış dedi. Aklımızı kullanmıyorduk. Konu mankeniydik dedi. Evet, konu mankeniydim. Evet. Orhan Pamuk mesela Nobel'li. Tabii ki evet diyeceğim diyordu. Niye tabii ki evet diyeceğiniz kardeşim diye soruyorduk. Darbecilerle hesaplaşmanın yolu açılıyor. AK Parti Türkiye'yi çok iyi yönetiyor diyordu. Aynı Orhan Pamuk jeton düşünce ne dedi? İnsan hakları her gün ihlal ediliyor. Otoriter askerlerin yerini otoriter ve İslamcı hükümet aldı. İkinci Cumhuriyetçi gazeteci Aydın Engin ne diyordu? Harbiden evet dedim diyor. Hiç duraksamadan evet dedim diyor. Ülke demokrasisine çok yararlı olduğuna kanaat getirdim. Hiçbir kuvvet beni evet demekten alıkoyamazdı, alıkoyamadı, evet dedim diyor. Hapse atıldı. Sezen Aksu, tabii ki evet diyeceğim diyor. Beni mahkemeye veriyor. Evet demeye devam edeceğim diyor. Aynı Sezen Aksu A K P tarafından linç edildi. Hala ediliyor. Fethullah Gülen, imkan olsa mezardakileri bile kaldırıp evet oyu kullandırmak lazım diyordu. Vatan haini olarak A B D'de mezara konuldu. Yıl dönümü bugün. on iki Eylül iki bin on referandum. İbret vesikası. Türkiye nasıl bu hale geldi? Böyle bu hale geldi. Bunlar yüzünden bu hale geldi. Yanlış olduğunu bile bile A K P politikalarını şakşaklayan kim varsa feci bir sonla karşılaştı. Tıpkı Kızılcık Şerbeti dizisi gibi oldular. A K P aşkından medet umdular, kendi hayatları kaydı. Bugün on iki Eylül. Yetmez ama evetin yıl dönümü. Hatırlamak gerekiyor, hatırlatmak gerekiyor.